Ne oldu lan buraya? Az siktir. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok merak ettiğiniz, yani herkesin sorduğu arabayla ilgili bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Jant boyama. Çelik jant ve plastik kapak jant nasıl boyanır? Bunları size en güzel detaylarıyla aktarmaya elimizden geldiğince çalışıyoruz. Gel. Arabayı kaldırdık. Neden? Çelik jantları daha iyi boyamak için. Üstünde de boyayabilirdik ama üst taraftan boyayınca alta boya gelmeyecek. Alttan boyayınca üste boya gelmeyecek. Mesut Usta, boya ustamız dedi ki sökelim, öyle daha güzel olsun. Daha iyi olsun, profesyonel olsun. İlk önce sağ tarafı söktük. Sol taraftaki jantlar duruyor. İlk önce sağa söktük. Sağ yapıyoruz. Arabayı zaten biliyorsunuz. Numan'ın arabası. Leo. O zaman videomuza geçelim.
26.
Nereliyiz?
26 efendim. Karabüklüyüm.
Karabük'ün nesi meşhur?
Demir çeliği.
Güzel.
Özay ne yapıyorlar?
Kanka arabayı kaldırıyoruz şimdi. Lastikleri söküyoruz.
Parke taşı koymaya
Boyayacağız.
Aha, araba çalınıyor.
Ne şu an ne yapıyorsun?
Zımpara.
Zımpara yapmadan olmuyor mu?
Maalesef.
Peki zımpara yapmadan boyarsa izleyicilerimiz ne olur?
İz kalır.
Kötü olur, tutmaz.
Çok kötü gözükür. Yani ufak bir şey de atma ihtimali var tabii.
Boya da atabilir yani.
Tabii ki. O yüzden zımpara şart. Böyle şey sürmüşler bak bunun önceden. Şu kısımlarına.
Oje mi sürmüşler?
Tabii oje sürmüşler. Yani sırf bu çarpıklarını kapatmak için burada. Ama böyle yapacağız. İstediğin zaman aynı rengi
Kendi has rengine dönebiliyorsun.
has rengine döneceğiz ama sökülebilir değil, normal boyayla dönelim. Dönersen de. Bunun altında pembe de var ha.
Jantın altında mı?
Gördün?
Sen ne yapıyorsun burada?
Valla ben burada çocuk oyuncağıyla uğraşıyorum. Adamlar orada hayatın gerçekleriyle uğraşıyorlar. Ben burada çocuk oyuncağıyla uğraşıyorum.
Plastik ne lan böyle?
Şey mi, akülü araba jantı mı o?
<laughs> Yok bu şey. Uzaktan kumandalı araba jantı.
He, tamam. Bir tane de plastikten arabamız vardı, hatırlıyor musunuz onu?
Polo mu?
Yok.
Yani hala sürdürüyorlar. Hala şakayı sürdürüyorlar.
Adam çiçek sürüyor ya.
Doğayı sevelim.
Buradan da bir sosyal mesaj.
Kral ne yapıyorsun?
Kanka şeye de boya gelmesin diye ambleme. O kendi rengiyle kalsın diye maskeleme yapıyor.
Numan cillop gibi yaptım valla.
Aynen öyle kanka. Bulaşıkları da böyle yıkıyoruz işte.
Ben geçen bizim aşağıdaki bulaşıkları yıkadı var ya. Bardaklar var ya, şükür etti ya. Lastiğinizin boyanmasını istemiyorsanız böyle maskeleme yapın. Bu önemli bir şey.
Bu şeylere benzemiyor ya. Diğer boyalara. Bu örtücülüğü çok kolay ya bunun.
O iyi ya onlar. Ben o iki tane kutuyla neleri boyadım. Ayna kapağıydı, oydu buydu, plastikler. O arabam.com'un özelliği güzel ama. Ya bak bir de orada direkt satın da alıyor ha.
Bence bütün işte yani avantajları güzel.
Direkt satın alabiliyor adam.
Yani
Ama tabii onun verdiği fiyatta satın alıyor da. İşine geliyorsa verirsin abi.
ama olsun. Yani
Nakit para lazımsa direkt trink sat.
ben mesela alır almaz 45 liraya aldım arabayı. Alır almaz bir denedim. 50 bin lira verdi benim araba. Direkt. Tabii.
Arabam.com. Aşağıdaki linkten kaydırmalı arabam.com.
Ya ben tavsiye ediyorum, sahibinden kullanmıyoruz bundan sonra. Herkes uçuk kaçık fiyatlar yazıyor.
Saçma kanka.
Tavsiye de etmiyorum.
Geçen işte Numan attı Tofaş. 110 bin lira.
Saçmalık tamamen. Etmez o fiyatlar. Kuafördeyim az önce. Adamın biri geldi.
He.
Galerici galiba. Dedi dün dedi bir tanesine dedi 25 bin liraya Tofaş sattık dedi.
<laughs> Ben 30'a Corsa aldım lan.
Yapacak bir şey yok.
2005 model. Kaç yaş büyük Tofaş'ta.
Yani saçmalık.
Senin arabada mesela kaç yazdıysa adam onu almak zorundasın. Piyasa bu ama şimdi gidip de Şahin'e 25 de vermezsin.
Verilmez.
Ya prim kazandırmayacaksın böyle satıcılara işte, anladın mı?
Aynen öyle.
Hani bir arabanın nederi vardır. Ben şahsen kendi arabamı biliyorum. Ya şu anda piyasa mesela
Ya senin araba 100 iken sen 150 yazınca durum böyle oluyor işte. Millet böyle böyle yükseltiyor.
benim arabanın piyasası şu anda 90-95 bandında gider. Ben kendi arabamı öyle satarım açıkçası.
Bak şimdi girelim bakalım sahibinden.
110 aynen.
100'e bulamazsın yani. Hepsi 100'ün üstündedir yani.
Ya var. Aynen öyle. 100'e var. 85'e biraz daha düşük kilometre, ya yüksek kilometrelerde var. Ha ne bileyim ya, piyasa çok berbat bir şekilde ilerliyor.
Kesinlikle.
Ama daha düzelmez bu iş.
Düzelmez abi artık. Türkiye'de yükselen bir şey düşmüyor ki. Dolar, euro.
Hiçbir zaman. Bunlar Silivri soğuktur, sus.
Ya bu siyasetle alakası yok ki oğlum. Bizim gibi insanların yaptığı bir saçmalık sadece bu.
Kesinlikle. Evet.
Ben koyuyorum arabamı 150 Özay'ın dediği gibi az önce. Adam da bakıyor benim arabamdan az alıyor. Ondan sonra tamam ben de 150'ye koyayım o zaman. Benim arabamı eksik ne?
Yani aynen öyle.
Bunun arabası bu fiyata diyorsa.
Şimdi
Herkes birbirini gaza getirme gibi bir şey oluyor ya.
Ya buradan da linç yiyeceğiz büyük ihtimal sahibindendeki insanlardan da.
Diğer Leon.
Yapacak da bir şey yok ama bu işin aslı bu.
Peki Mesut, boya ile ilgili bir şey soracağım şimdi. Çelik jant veya kapak jant boyama ile ilgili bir farklılık var mı? Mesela kapakta ne yaparsın, çelikte ne yaparsın?
İkisi de standart ya. Değişen bir şey yok yani ikisinde de. Astarını attıktan sonra, boyasını attıktan sonra, verniğini kullandıktan sonra kolay kolay bir şey olmaz.
Bir şey fark etmiyor yani çelik, plastik.
Yok. Hiçbir şey fark etmez.
Mesut kaça boyuyorsun? Buradan da izleyicilerimizin bilgisi olsun.
Yani
Alta ben senin link şeyini bırakacağım kanka, Instagram'ı.
Hadi hadi iyisin lan.
güzel olur. Hani belirli bir fiyatım yok şu an.
DM'den yazın.
Araca göre değişebilir olay.
Bir de istediği boya markası sökülebilir mi, sökülmez mi?
Kesinlikle onlar çok önemli.
Mesela biz sökülmeyen boya aldık buna 25 lira. Sökülebilir boya ne kadar? 2 katı.
Yani şu biraz maliyetli.
50.
50 lira mı? Politek. Bak reklam, hadi gene iyisin. Reklamını verdik bak.
Şuna başla ya.
Ama biraz da
Lan nesi kuruyacak? Kurudu zaten da. Mesut havalanmasını bekliyor lastikleri. Kanatlanacak şimdi, o yüzden yere vurup duruyor burayı.
Evet, kanatlanmasını mı bekliyorsun lastiklerin?
evet.
Baksana adam hala su çıkıyor içinden ya, hissediyor ya. Şimdi arkadaşlar kapak jantları boyamayı bitirdik.
Hadi şura.
Numan'ın çelik jantlara geçtik. Buna Politek sökülebilir boya atıyoruz. Bu boya biraz zormuş galiba, ustanın dediğine göre öyle. Sen ne diyorsun bu boya hakkında?
Boya çok zor bir boya.
Güzel olacak kanka, bekliyoruz bakalım.
Yani inşallah güzel olacak. Yani temennimiz o yönde.
Şu an sen bilerek mi böyle yapıyorsun? Böyle tozlu tozlu gibi duruyor ya.
Tabii tabii.
Ha.
Astar gibi atmamız gerekiyor önce.
He.
Yani birden boyayı vurursak akma ihtimali olabilir. Şimdi ilk baştaki işlemimiz bu kadar. 15 dakika sonra devam edeceğiz.
İşte bu kadar yani. Tozlu atıyoruz ya.
Şunu alsana.
Arkadaşlar jantlarınızı boyama gibi bir planınız varsa böyle az bir, nasıl denir? Az bir paraya halledebilirsiniz. Yani biz bu jantları
Makul ücretlere halledebileceğiniz bir şekilde boya.
kaça boyuyorlardı?
Kanka 500-600 civarı bir fiyat veriyorlar.
Normal boyaya ama.
Ha, normal boya. Bir de ama şöyle bir şey de var. Üstünde boyarsa farklı. Çıkartıp boyarsa o zaman daha farklı fiyat verdiler bana. Yani şimdi buradan şey yapmayayım. Söylemeyeyim fiyatları da.
Tabii
Biraz uçuk maliyetlere çıkıyor yani. Gerek yok o yüzden. Boş ver.
herkesin işi ekmeği yani. O da o adamın işi tabii ki de kendi emeğinin parasını verecek ama biz de dedik yani biz elimizde böyle değerli bir adam var. Boyayı bilen.
Sen mi bir şey yap?
Mesut Usta var.
Teşekkürler arkadaşlar.
Dedik madem hani boyacımız var, biz de dedik boyayı alalım.
Kendimiz boyayalım. Yarı yarıya maliyetli bir iş oluyor yani böyle yapınca. Tamamen yarı yarıya düşüyor. Hatta sökülebilir boya değil de normal boya tercih ederseniz o zaman sökülebilir boyanın da yarısı kadar bir maliyet oluyor. Bayağı ucuza geliyor yani jant boyama işiniz.
Benim tercihim her zaman sökülmeyen boyadan yana. Çünkü jant gerek yok sökülebilir olarak yapmaya.
Ya ben sırf sabit bir renkte kalmamak için sökülebilir tercih ettim. Hani ben değişkenliği seven bir insanım çünkü.
Yani yarın bir gün gam metalden sıkılınca sökersin.
Aynen öyle. Sökerim, siyah yaparım.
Yine eski rengine devam.
Veya eski rengine devam ederim. Ben o yüzden sırf şey aldım. Sökülebilir boya aldım. Ha bu sizin tercihinize göre değişir tabii.
Alayım ben Barış'a.
Son durum nedir beyler?
Az kaldı ya, bitiyor. Yani iki jantı yaptık. Şimdi bunları takıp diğerlerini sökeceğiz. Biraz bir talihsizlikler yaşadık ama sonuç bence iyi oldu ha. Benim beklediğimden güzel oldu. Sence?
Bence de çok güzel oldu. Ben de çok beğendim.
Vallahi ben böyle beklemiyordum.
Çok hoş oldu rengi. Sence nasıl oldu Mimo?
Jantların sahibine soralım.
Ya güzel oldu da bir takım bir talihsiz olaylar oldu.
Ha, neyi beğenmedin?
Hani renk ayrılığı olarak ondan dolayı biraz canım sıkkın.
Yani o da işin nazarı diyelim.
Ya şu anda düzeltti ama arkadaş sağ olsun Mesut.
Buradan da boyayı satın abi. Mesut Usta'ya.
Yani Mesut yapıyor bu işi. Ya. Yapıyor. Sporu yapıyorsun ya.
Aşağıda linkin hazır. Hadi açıklamada.
Her zaman. Onu kesinlikle koy.
Koyacağım kanka. DM'den ulaşın Mesut'a.
Kesinlikle.
Boya işlerinizde falan.
Yani uygun fiyata her türlü boya işlerinizi halledebiliriz.
1000 liraya boyaracağım.
Canım 1000 lira değil kanka.
Uygun fiyat. Daha ne? Yok lan 1000 lira işin şakası da.
Şimdi ona göre paketlerimiz var.
Tabii.
Boyayı siz alırsanız.
Yani abone olan arkadaşlarımıza cüzi bir indirim yapabiliriz yani kesinlikle.
Aynen.
Abone olacak, paylaşacak, izleyecek,
Yani
Aynen.
izlettirecek, yayacak. Bunların hepsi emek bak. Sizler için. Altını çiz bunu.
Bir adam bu kadar uğraşsa senin anlattığın kadar getirsin, ben jantları ona bedavaya boyarım.
Sizler için.
Ha, sözünü de verdim burada. 300 mü? Ha.
Sonra şey yaparız onu, boş verin.
Düşünürüm ya 300 lira.
Aynen.
Onlar oldu ama biz de olduk yani, yorulduk ya.
Aynen abi, aynen. Instagram'dan yazdım da.
Mesut bu yaptığın ne şimdi?
vernik. Şu anda parlatma ve koruma işlemi yapıyoruz.
Koruma derken nasıl oluyor?
Yani çizilmeye karşı daha dayanıklı oluyor vernikle beraber.
Peki yapan arkadaşlarımız vernik atmazsa ne olur?
Daha kolay sökülebilir boyalar.
Sökülür ve çizilir.
Kesinlikle.
Şimdi jantları boyama bitti. Üstüne koruması için vernik atıyoruz. Mesut Usta öyle dedi, koruyormuş. Ve daha parlak olsun istiyoruz.
Nasıl için vernik şart.
Boyanın içinde mi bir şey varmış kanka?
Varmış. Pütürlük varmış. Ne yapacağız?
Yok, bence onu daha açma çok ya. Açtıkça daha çok.
Böyle üstüne atsan olmaz mı?
Şimdi bence üstünden gitsen
Bilmiyorum.
o kadar abartılı belli olmaz ya.
Sayesinde falan sulu olabilir.
Dibe çöküyor boya.
He?
Dibine çöküyor boya.
He, o da olabilir.
Amaç komple şey yapmak.
Çalkalamak önemli mi?
Tabii. Çalkalamadan zaten
Bir 10 dakika 15 dakika çalkalamak gerekir onu.
10 dakika mı? Ne diyorsun ya?
Ne zannettin üstünde yazıyor.
Kanka ben hayatımda böyle bu kadar aman diye.
Okumadın mı?
<laughs> Yapma.
Sansür.
Arkadaşlar jantlarımızı boyadık. Bitirdik. Güzel oldu. Şimdi birazdan arabaya takacağız. Bu da böyle eğitici bir video oldu jantlarını boyamak isteyenler için. Jantlarını boyamak isteyenler bu videoyu izleyip rahatlıkla boyayabilir. Boya seçiminizi güzel yapmanız önemli bu konuda. Ona dikkat edin biraz. Mesela bizde birkaç aksilikler yaşandı. Onların olmasını istemiyorsanız boya seçimine dikkat edin. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bize destek olmuş olursunuz.